Merhabalar erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Bu anlatımda sizlere WhatsApp'ta mesaj sabitlemeyi anlatacağım. Bu özellik yeni geldi arkadaşlar. Hemen geçelim. WhatsApp uygulamamıza giriyoruz. Burada
K, çık, me, me, mesajınız, merhaba, bu video için yazdığım deneme mesajıdır. yirmi bir, yirmi üç, siz adlı kişiye gönderildi. Alıcı tarafından.
ben bu mesajı örnek olması açısından yazdım. Şimdi bunu siz tabii ki sabitlemek istediğiniz mesajın üzerine geleceksiniz ve yukarı doğru fiske hareketiyle sabitleyi buluyorum.
Sil, sabitle.
Buraya geldim. Tıkladım.
WhatsApp, yeni sabitlemenizin hangi süre ile geçerli olacağını seçin.
Evet, burada süreyi seçmemizi istiyor.
Dilediğiniz zaman sabitlemeyi kaldırabilirsiniz.
Sağ fiske yaparak bunu duydum ve tekrar sağ fiske yapıyorum.
yirmi dört saat, düğme. yedi gün, düğme. otuz gün, düğme. İptal, düğme.
En fazla otuz gün, en az yirmi dört saat olmak üzere bize süre sunuyor.
otuz, yirmi dört saat, düğme.
Ben yirmi dört saati seçtim
yirmi dört, iki, geri düğme, boşluk.
ve mesaj sabitlendi. Bu mesajı şimdi nerede görüyoruz? Arkadaşlar bu mesajı ekranın sağ üstüne dokunuyorum
Siz.
ve sağ fiske yapıyorum.
Sabitlenmiş mesaj, merhaba, bu video için yazdığım deneme mesajıdır.
Evet, mesajı sabitlediğimiz mesajı bu şekilde duyuyoruz arkadaşlar. Büyük gruplar için çok yararlı bir şey olacağını düşünüyorum. Anlatım bu kadardı. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın diyorum.